Merhaba, ben Rukiş Anneanne'nin torunu Dilara Fidan. Ben bir kök hücre bağışçısıyım. Bundan seneler önce 2 yıla kök hücre bağışında bulundum. Kök hücre bağışında bulunmamdan 7 sene sonra da 5 yaşında lösemi hastası bir çocukla %95 oranında uyumumuz olduğunu öğrendim. Kızılay tarafından arandım ve hala kök hücre bağışı yapmak isteyip istemediğimi öğrenmek istediler. Tabii ki ben çok istiyordum. Bu süreç içerisinde de sürekli haber bekliyordum kök hücre konusunda. Kendilerine de bunu ilettim. Benden tekrar bir kan aldılar. Kök hücreye uygun muyum? Hala sağlık durumum buna elverişli mi vesaire diye kontrolünü sağladılar. Bu kontroller sonrasında 7 günlük bir aşı sürecine başladım. Çam Sakura Hastanesi'nde bu aşı sürecinden sonra kök hücre nakli yapıldı ve 5 yaşındaki bir çocuğun hayatı kurtuldu. Kök hücre bağışı sadece ilgili hastaların, yani lösemi hastalarının hayatını kurtarmaz. Aynı zamanda onların sağlığına kavuşmasını bekleyen ailesinin, çevresinin hayatını da çok çok büyük oranda etkiler. Çünkü bir çocuğun, bir yetişkinin, bir kanser hastasının eski hayatına geri dönmesi, sağlığına kavuşması herkes için çok önemli ve çok güzel bir haber. Ben bu sürece dahil olduğum için, bu fırsat benim elime geçtiği için, biriyle uyum sağlayabildiğim için inanılmaz derecede mutluyum. Henüz o 5 yaşındaki çocuğu görme fırsatım olmadı. Sağlık Bakanlığı'nın güvenlik tedbirleri dolayısıyla ilk etapta bağış yaptığınız kişilerle görüşemiyorsunuz. Fakat umuyorum ki ilerleyen zamanlarda kendisini sağlıklı bir hayatta görmek bana da nasip olur. Kök hücre bağışı çok önemli, çok elzem. Herkesin çok önem vermesi gereken bir şey. Kök hücre bağışı hayat kurtarır. Umarım siz de kök hücre bağışı yapıp bir hayata dokunmanın ne demek olduğunu öğrenirsiniz. Bunu istersiniz ve size de gerçekten böyle bir süreç nasip olur. Karşınıza böyle bir fırsat çıkar. O zaman gerçekten bir insan hayatta ne şartlarda neden yaşadığını daha iyi anlıyor. Birine yardımcı olmuş olabilmek, varlığınızla bir başkasının hayatını kurtarmış olmak gerçekten bir insana çok iyi gelen bir şey. Kök hücre bağışı hayat kurtarır. En kısa sürede hepinizin kök hücre bağışı yapmanızı diliyorum. Teşekkür ederim.